Bugün sizlerle annemle yarışacağız. Anne neredesin? Gel beraber yarışacağız. Anne dur, beni bekle orada. Ama çok acımalı. Acımasızsın ama ya. Bekle diyorum, bekle. 1, 2, 3. Nereden biliyorsun ya? Bence bu. Ben bu. Oo, sen beni geçtin ya anne, sonra ben seni geçerim. Öldüm be. Çok küçük bir oyun. Of, annem geçiyor beni. Geçecek geçecek. Geçme. Çok kötü ya. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Annemi geçiyorum galiba. Annem beni geçti be. Yani bekle bekle. Oh, annemi geçtim. Bu arada arkadaşlar hastaysanız dikkat edin. Hastalık çok kötü. <coughs> Uy. Almaya başladım. Annemi geçiyorum. Ay. Aa, ölmeyelim diye şunu koymuşlar. Ay öldüm be. Cips alayım da. Belki güçlenirim. Çok kötü ya. Sürekli annem kazanacak. Ay bekle beni, bekle. Burada beni bekle.
Bir tatlı kaşığı çilek reçeli, makarna. Bak şuralar ne güzeldi. Ne güzeldi.
Kız bekle.
Sonradan ne oldu?
Önce bekler misin lütfen? Allah'ın için.
Her şey yolunda gitti.
Onu bekle.
Bu mükemmel.
Oh, ben sen beni beklemediğin için ben de seni beklemem.
Falan yapmadım.
<laughs> Düştü kesin.
Biliyorum, olsun. Şimdi geliyor.
Ay geçecek beni ya. O oyun sürekli böyle sinir bozucu ya.
Çok değil, az az koyuyorum ya.
Ay don anne, bekle beni. Bak annemi geçebilirsem. Anneciğim nasıl ya bu kadar hızlı geçebiliyorsun? Evet arkadaşlar, annemi görüyorsunuz. Seslenmiyor.
Bence benimkinin rengi seninkinden daha
Biraz cips yiyeceğim.
Yan yana. Niye canım, benimki çikolatalı şeye benziyor işte. Neyse, görüntüye puan vermiyoruz zaten. Hemen tat Talha. Önce Lina'yı tat. Ay. Şey oldu yüzü. Kaç?
Ay donuyor be sürekli.
Al bunu da canım.
Annem önde mi? Ben onu geçtim mi ne ya?
Gülümsüyor ya.
Anne neredesin ya?
Güller açtı benimkini içince.
Buradayım.
Bir kazandı. Ama ben ödülümü Lina'ya veriyorum. Ne? Çünkü Lina'cığım
Ay gidemiyorum. Oy. Ah! Çok sinir bozucu be.
Evet anneciğim. Yani bu hilenin üstüne aslında ödül koymayacaktık ama
Bekleyemem. Yarış yapıyoruz.
bir teselli, barış hediyesi olarak düşünebiliriz.
Yoksa sen beni bekleseydim beklerdim.
Ya her neyse
Ay ben şu televizyondaki şeyi değiştireyim.
Çok teşekkür ederiz.
Ay değiştirmem lazım hemen. Burada parkuru hepsini bitirelim mi yoksa eğer biterse şey yaparız. Devamlı çekeriz. Ama siz isterseniz. Tamam mı? 70 abone olursa iyidir. Oo, sonra da bildim. İnanın biliyor musunuz? Ölmüyorum ben.